İşte TOGG'un fiyatı. Kaç adet üretileceği de açıklandı. yirmi dokuz Ekim'de açılışını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı TOGG'un Gemlik fabrikasında hazırlıklar tamamlandı. En çok merak edilen konuların başında TOGG'un ilk etapta kaç adet ve kaç liradan satışa sunulacağı geliyor. TOGG'un S U V modelinin altmış bin euro ile yetmiş bin euro arasında değişeceği, ilk etapta iki yüz seksen adet otomobil üretildiği öğrenildi. Fabrika tarafından paylaşılan son görüntülerde çok sayıda elektrikli araç pistte deneme sürüşü yapıyor. Ekim itibariyle seri üretime geçmeyi planlayan togg, satışa Mart iki bin yirmi üçte çıkacak. İlk etapta iki yüz seksen adet üretilecek C segment S U V modelinin satış bedeli altmış ila yetmiş bin euro arasında değişecek. yirmi dokuz Ekim'de açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağı Gemlik fabrikasında bugüne kadar yüz araç üretildi. Üretilen bu araçların güvenlik kontrolleri gereği yeniden sökümü yapılırken ikinci yüz adet üretilen araçlar devlet, kamu kurum ve kuruluşlarına verilecek. C segment S U V TOGG'lar iki bin yirmi üçün Mart ayında satışa çıkacak. S U V modellerin satışa çıkacağı dönemde sedan modellerin üretime geçecek fabrikada iki bin yirmi dört yılı itibariyle TOGG'un hatchback modeli de üretilecek. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.